Şubat ayı videosundan herkese merhabalar. Şubat ayına Aslan Dolunayı ile giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu dolunay Akubens sabit yıldızında gerçekleşeceğinden dolayı özellikle zehirlenmelere karşı balık zehirlenmesi, ilaç zehirlenmesi, gıda zehirlenmesi, bağırsak enfeksiyonlarına karşı dikkatli olmalıyız. Aslan Burcu otorite figürlerini, liderleri, yöneticileri, kraliyetle ilgili konuları simgelediği için de e, bu kişilerle ilgili gündemlerimiz olabilir. Bu dönem beklenmedik istifalar, lider değişimleri veya büyük skandallar olabilir. Devlet başkanları, yönetim, otorite figürleri, ülkelerin önde gelen saygın kişileri, e, itibar, saygınlık getiren konular, güvenlik, topraklar, sınırlar, yeraltı kaynakları gündemden düşmeyecek konular arasında. Anın yükseleni Akrep Burcu olması sebebiyle aslında yaşanan hiçbir şeyin yüzeyde kalmayacağını, her şeyin derinine kadar öğreneceğimizi bize işaret ediyor. Perde arkasında güç mücadeleleri, kontrol çabaları ve derin değişimler söz konusu. Aynı zamanda bu dolunayda gökyüzünün iki şeytanı Mars ve Plüto'da kavuşumda olduğu için özellikle sistemler, ekonomik düzen, teknolojik yapılanmalar üzerinden radikal hamleleri işaret ediyor. Eski yöntemler artık işlenmiyor. Kolektif, bilinçli, zorunlu bir dönüşüme gidiyor. Bu dönemde güç elde etmek, işleri gizlilik içinde yürütmek, parasal konular, cinsellik, değişim ve dönüşüm, kriz yönetimi, vergiler, parasal konular, hırslar, tutkular, kıskançlık, sezgiler ve bilinçaltıyla ilgili konular gündem olacak. Özellikle trafik kazaları, ateşle ilgili e, hastalıklar, patlamalar, volkanik patlamalar, depremler, e, tüm kolektifte askeri hareketlilik, suç örgütleri, yeraltı dünyası, korku enerjilerinin yayılmasıyla ilgili e, durumlar yaşanacak. Dolunay sırasında bir yanda devletler, kurumlar, yöneticiler ve sistem, diğer yanda halk, güvenlik, e, barınma ve aidiyet ihtiyacı konuları aktif olacak. Toplumsal huzursuzluklar, ev, yurt, toprak konuları ve güvenlik başlıkları da yüksek sesle konuşulacak konular arasında. Aynı zamanda Dolunay karşıtlığında Mars ve Venüs var ve e, Merkür de orada. Dolayısıyla duyguyla akıl, güçle e, ego arasında gerilim yaşanacak. Söylenen sözler sertleşebilir. Bundan dolayı tepkiler hızlanabilir. O zaman söylediklerimize, yaptıklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Yanlış hesap Bağdat'tan dönecek arkadaşlar. Özellikle yanlış hesaplar, aşırı beklentiler ve kontrolsüz hamleler bedel ödetebilir. Bu dolunay ölçüyü kaçıranın değil, dengeyi kuranın kazanacağı vurgusunu da bizlere e, yapıyor. Ülkemizde özellikle finansal konuları işaret ediyor. E, ülkemizi yönetimde yer alan ve devleti yöneten özellikle ikinci kişilerle ilgili sorunlar, belki parti e, değiştirecek olan gene siyasiler, e, partilerinde ayrılık yaşayacaklar, e, muhalefet partisinin gene bazı e, zorlayıcı haberleri, bunların hepsi bu dolunayın konuları arasında olacak. Neptün de devrede olduğundan dolayı zehirlenme vakalarına karşı dikkatli olmalıyız. Gene deniz kazaları, denizlerden, sulardan gelen problemler, e, belki kolektifte tsunamiler, deniz depremleri de söz konusu olabilir. Dolunay ülkemizin Venüs'üyle sert açılar yapıyor. Bundan dolayı da para piyasalarında ve finansal konularda sıkıntıları gündeme getirebilir. Bu ara yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu dönem için artı eksi beş gün koyabilirsiniz. Ee, özellikle dolunay için söylüyorum. Yani ikisinden e, başlayarak altı yedisine kadar hadi diyeyim ki size e, altın e, alım fırsatı yaratabilir arkadaşlar. Özellikle e, borsa ve spekülatif e, piyasalarda hareketli ve sert etkilerde oluşabilir. Gene e, çocuklar, eğlence sektörü, ünlü kişiler, sahne önünde olan insanlarla ilgili e, birçok haber duyabiliriz. Ülkenin borçlar, ödemeler alanında yaşanacak zorluk halkı daha çok yansıyabilir ve bu durum arasında hoş olmayan durumlara da sebebiyet verebilir. Dediğim gibi altın alım fırsatı yaratabilir veya ani yükseliş inişlerde söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu dönem kardiyovasküler sisteme, kalp ve dolaşıma çok dikkat etmek gerekiyor. Dolunay böyleyken Merkür ve Uranüs arasında iki altı Şubat tarihleri arasında sert açılar var. Burada iletişime dikkat etmeniz gereken bir dönem. Özellikle zihinsel huzursuzluk, sabırsızlık, kargaşa, iletişimde aksaklıklar, kopukluklar meydana gelebilir. Elektrikli, elektronik aletlerinize karşı da e, hassasiyet gösterin. Bozulma e, olasılıkları son derece yüksek olabilir. dört on Şubat arasında ilişkiye ve ekonomiye dikkatler gökyüzü, Venüs-Uranüs karesi yaşanacak arkadaşlar. İlişkilerimizde istikrarı kaybedeceğimiz, özgürlük ve heyecan arayışına gireceğimiz bir süreç. Ee, biraz sabırsızlık yaşayabiliriz. Enerji biraz gergin olabilir. Aldatma veya aldatılma gibi olaylar yaşanabilir.
E, bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Ani beklenmedik sizi e, ilişkiniz veya finansal durumunuzla ilgili üzecek haberler de alabilirsiniz. Gene bu noktada e, finansal açıdan alma verme dengenize dikkat etmenizi tavsiye ederim. sekiz Şubat Pazar günü on dokuz otuz beşte Merkür ve Kraliyet Yıldızı olan Fomalhaut kavuşum yapıyor arkadaşlar. dokuz Şubat Pazartesi yirmi üç sıfır üçe kadar bu kavuşum devam edecek. Bu süre zarfında dua etmek, dilek dilemek, meditasyon, yoga ve ritüel yapmak için son derece uygundur. Evren size dilediğinizi vermek için büyük güç sarf edecek. Sizle beraber işbirliğinde bulunacak. on bir on sekiz Şubat tarihleri arasında beklenmeyeni bekle. Güneş ve Uranüs arasında zorlu açılarımız var. Kısıtlanmak, engellenmek, ego ve güç savaşları. Her tür fanatizme karşı dikkatli olmak lazım. Özellikle bu süreçte liderler, tanınmış kişiler ve ülkede söz sahibi olan kişilere ait şok etkisi yaratacak haberler gündemi meşgul edebilir. Kolektifte ise patlamalar, yangınlar, depremsellik, toprak hareketleri, heyelan, elektriksel kaynaklanan problemler, hava yolları ve uçak e, kazalarına dikkat etmek gerekiyor. Korku enerjisi salmayalım. Bunlar gökyüzünün e, standart hareketleridir, etkileşimleridir. Hepsi birer astrolojik öngörüdür, olasılıktır. E, dikkatli olalım. Zaten e, gerisi de tamamen kaderseldir. Ve on iki on dört Şubat arası, on dört Şubat zaten sevgililer günü. E, havada aşk kokusu var. Venüs Fomalhaut'la kavuşuyor. Sevgi enerjimizin çok kuvvetli şekilde açığa çıkacağı, bu zaman diliminde büyük aşklar, büyük tutkuların hayatımıza dahil olacağı, hayatımıza renk getireceği e, ortalama iki gün yaşayacağız. Burada isteyen, seven sevdiğine sevdiğini söylesin. on üç yirmi Şubat tarihleri arasında Jüpiter-Merkür üçgeni var. E, imza atmak, yeni bir işe başlamak, araba almak, satmak, elektronik eşya alıp vermek, e, ticaret açısından, eğitim açısından son derece şanslı bir hafta yaşanacak arkadaşlar. E, burada da gene seven sevdiğine sevdiğini söyleyebilir. Halletmek istediğiniz problemleriniz varsa, konuşmak istediğiniz konular varsa, bir tek ilişkinizde değil, başka insanlar, arkadaşınız, iş yeriniz, patronunuz, aileniz, e, gene on üç yirmi Şubat tarihleri arasında değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ve iki, e, iki buçuk yıldır daha doğrusu yaşamış olduğumuz Satürn balık transiti artık son buluyor ve nihayet e, Satürn on iki Nisan iki bin yirmi sekize kadar on dört Şubat iki bin yirmi altıda Koç burcuna geçiş yapıyor. Burada e, balık burcunun e, sisli, puslu, görünmeyen, yolunu kaybeden Neptünyen etkilerinden artık tamamen kurtuluyoruz. Sorumluluğumuzu alıyoruz. Bazı durumlarla yüzleşmekten ve yeni kararlar alıp adım atmaktan Daha korkmuyoruz, daha cesaretli oluyoruz. Özellikle bu dönem başarısızlık korkusu veya negatif kararlar verme korkusu bize sınırlama getirebilir. Sağlık olarak da baş, yüz bölgesiyle ilgili sıkıntılar, şiddetli baş ağrıları ve e, migren atakları gene Satürn Koç transitinde e, başımıza gelecek fiziksel rahatsızlıklar arasında olacak. En nihayetinde Şubat ayı önemli, çok önemli. Neden? Çünkü bir tutulma ayı. Şubat ve Mart bu şekilde. E, iki bin yirmi altı yılının ilk tutulması on yedi Şubat iki bin yirmi altı Salı günü saat on beş sıfır birde Kova burcunda gerçekleşecek. Halkalı bir güneş tutulması, yüzük var mı yüzük sorusunun cevabı. E, bu tutulma Güney Şili, Arjantin, Antarktika ve Güney Afrika'dan gözlemlenecek. Kova burcunun son derecelerinde yaşanan güneş tutulmasıyla beraber toplumsal yapılar ve düzen yeniden sorgulanmaya başlayacak. Aslında e, tüm kolektif ve tüm insanlar bu noktadan sonra artık özgürleşmeye başlayacak denilebilir. Adaletin sağlanması, insan hakları, eşitlik, özgürlük gibi değerler, toplumsal adalet anlayışı ve toplumu daha eşitlikçi bir düzene getirmek, özellikle toplumsal düzeyde büyük değişiklikler getirecek, teknolojik, bilimsel veya kültürel fikirlerin gelişebileceği zamanlar olacak. Anın haritasında Yengeç Burcu yükselirken Kanopus sabit yıldızıyla kavuşumda. G P S ve navigasyon sistemleri veya A I, yapay zeka ile ilgili yeni keşiflerin ve teknoloji adına yapılan yeniliklerin habercisi olacak. Bu dönem özellikle gemi ve kaptanlarla ilgili e, haberler alabiliriz. Yengeç aile yuva konuları, sevdiklerimizi koruma içgüdüsü, e, kırılganlıklar, duygusal anlamda güven arayışı, eskiyi özleme, ülke, vatan sevgisi, milliyetçilik temaları, özellikle tanışılmaz mallar, arsa, konut e, ve tarım ürünleri, bunlar gene ön planda olacak. Uranüs'ün Boğa burcunda Algol'le kavuşumda olması özellikle finans sistemleri, borsa, kripto paralar ve tarımsal üretimle ilgili ani e, değişimleri tetikleyebilir. E, tutulma hattında borsada büyük dalgalanmalar, kripto paralarda hızlı yükselişler veya düşüşler, ekonomiye dair şok edecek gelişmeler yaşanabilir. Bu dönem bankacılık sisteminde beklenmedik krizler ve küresel piyasaları etkileyen büyük ekonomik kararlar alınabilir. Aman dikkatli olun. Burada en önemlisi tutulma yöneticisi Uranüs'e kare arkadaşlar ve dünyanın farklı yönlerinde depremler olabilir. Özellikle de bu tutulmanın gözlemlendiği bölgelerde. Yani gene beklenmeyeni bekle diyoruz. Hava ulaşımı, uçak kazaları, hava yolları, uçaklarla ilgili sorunlar, elektrik kaynaklı patlamalar, yangınlar, E, şimşek, kasırga, deprem, e, bunların hepsi e, zaten yani şimdi felaket tellalı belki diyeceksiniz ama aslında çok güzel günler de var. Ancak tutulmalar büyük göksel fenomenlerdir ve yeryüzünü çok e, etkiler arkadaşlar. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o vardır mantığından yola çıkarak e, suların çekilmesi, gelgit hareketleriyle beraber gökyüzündeki e, manyetik güç yeryüzünü çok etkiliyor. Genelde bunlar da bizim hayatımıza doğal afetler olarak tezahür edebiliyor. Aynı zamanda Mars'ın tutulmayla kavuşup Uranüs'le olan gene sert açısı, frenlenmeyen, risk sabırsız tehlikelerden kaçmadan maceraya atılan, sonuç olarak kazalara ve sakarlıklara neden olan bir durumunda habercisi. Bundan dolayı biraz daha dikkatli olmakta yarar var. En önemli konusu kolektifte siyasi gerginlikler, serbest piyasa üzerinde ani e, gelişen durumlar, çıkar çatışmaları, sosyal bölünmeler, askeri hareketlilik, özellikle üçüncü Dünya Savaşı söylemleri ve Türkiye'nin savaşa dahil olması gibi konular gündeme gelebilir. Ama ülkemiz böyle bir savaş içinde var olmayacak ki üçüncü Dünya Savaşı da şu anda gerçekleşmeyecek. Ama şöyle bir dünya fokur fokur yerinden e, kaynayacak. Bu durum gene çatışmalar, kundaklama haberleri, belki kolektifte e, grevler. Bunlar bakın kolektif kolektif dedikçe ben dünya üzerindeki tüm ülkeler için konuşuyorum. E, bundan dolayı lütfen korku enerjisi e, geliştirmeyelim. Fakat tutulma hattında bu söylemler olacak. Tutulma sırasında Sirius'a kavuşumda olan Jüpiter'in Venüs, Merkür ve Kuzey Ay düğümle olan olumlu açıları ise şifalanma, iyimserlik, bazı konularda şanslı olduğumuzu bilmek gibi duyguları verirken hak edene hak edişini verecek. Karma is loading. İşte hani her şey mi kötü? Yok. E, hak edişi olanlar da hak ettiğini elde edecek. Bereket enerjisi, maddi manevi zenginlik, dayanma gücü, iyiliksever durumları da beraberinde getirecek arkadaşlar. E, genel anlamda evet e, Uranüs tek karede olduğu için <clears throat> bu tutulmada zorlayıcı e, açılar ve zorlayıcı etkiler olmasına rağmen e, güzel tarafları da var. Ülkemiz açısından bu dönem dış ticaret, uluslararası ticaret, dış ilişkilerle ilgili gelişmeler, ithalat, ihracat, havayolu ve deniz taşımacılığı, uluslararası toplantılar ve alınan kararlar önem arz edecek. Hukuksal düzenlemeler, kanunlar, hakimler, savcılar, avukatlar bu zamanların konuşulacak konuları arasında ve akademisyenler arkadaşlar. Dini mekanlarla ilgili bazı e, haberler çıkabilir. Ülkemiz Jüpiter ve Venüs ile karşıtlık yapan Uranüs'e T kare noktasında yer alan tutulma özellikle muhalefete yapılan durumlarda sanatçılar, kadınlar ve gençlerin başlatacağı e, tepkilere vurgu yapıyor. Konuların artarak büyümesi, kontrol edilemeyen durumların gelmesi can sıkıcı olaylara neden olabilir. Mars kavuşumlu ve Uranüs'ün T kare noktasında olması deprem açısından özellikle Ege, Marmara e, ve Doğu Anadolu bölgesinde e, maksimum altı, altı buçuk bile bulacağını sanmadığım e, depremlere sebebiyet verebilir. Ülkenin ayıyla olumlu açıları var e, ve bu da halkın biraz daha rahatlayacağı anlamına geliyor. Jüpiter ülkenin Plüto'suyla kavuşuyor. Çok güzel. E, bu da bizi güçlendirecek, biraz daha e, parlatacak ülke olarak. Kolektif ay düğümleri ülkemizin ay düğümleriyle tam kavuşumda. Bu durum dokuz yıllık süreç, yani iki bin on yedide yaşanan olayların tamam on yediden başlayıp yaşanan olayların tamamlanmasına, o dönem yaşanan halktan gizlenen olayların açığa çıkmasına sebebiyet verecek arkadaşlar. Ülkemizin güneşinin Plüto ile yaptığı e, zorlayıcı açıları da e, ülkede ünlü kişilerin e, vefat haberlerinin de duyulacağı anlamına geliyor. Özetle on yedi Şubat iki bin yirmi altı Kova burcunun son derecesinde, yani değil de son derecelerinde gerçekleşecek olan güneş tutulması Türkiye için kritik bir döneme işaret ediyor. Ülke haritasındaki dokuzuncu ev e, konumu hak, hukuk, adalet konularını tetiklerken Uranüs'ün T kare zorlayan açısı siyasetteki ani kopuşları, meclis içi tartışmaları, borsadaki sert dalgalanmaları, aynı zamanda da dediğim gibi toplumsal, özellikle gençlerle ilgili konuların gündem olacağını bize işaret ediyor. Türkiye için büyük uyarı niteliğinde olan bu tutulma, ekonomi, siyaset ve borsada sert kırılmalar, mecliste çatışmalar, toplumsal krizinde kapıda olduğunun göstergesi. Bu tutulma aynı zamanda dediğim gibi az evvel deprem riskini de arttırıyor. Ee, bu kova tutulması açıkçası biraz zorlayıcı bir tutulma ama kollayıcı açıları da var. Yok diyemeyeceğim sizlere. Bazılarına da e, evlilik, huzur, mutluluk da getirebilir. Özellikle kovalara, ikizlere ve terazilere. E, tutulma, dolunay, yeni aylar gibi fenomenlerle ilgili burada burç yorumunda bulunmuyorum. Hepsi Astrolog Elif Bozkurter Instagram sayfasında mevcut. Oradan da okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, tutulmayı çok uzun anlattım çünkü e, gerçekten e, önemli, etkileri oldukça büyük. Bakalım neler yaşanacak. E, özellikle Ocak ayı sonu ve Şubat ayının tümü, Mart ayının da ikinci, daha doğrusu şöyle, Şubat başından Mart ayının ikinci haftasına kadar olan süreçte Türkiye'de skandallar, söylentiler, siyasi hareketlilik, siyasi transferler, depremler, e, yani toprak depremi değil, e, siyasal depremler, yer değişmeler, e, bir sürü magazinsel e, abur cubur laflar bitmemiş olacak. Bu da çok ciddi anlamda gündemi meşgul etmeye devam edecek. Son olarak güzel bir şeyle kapatalım. on sekiz yirmi altı Şubat tarihleri arasında Jüpiter ve Venüs gökyüzünün iki iyicili arasında olumlu açılar var. Bu da bize mutluluk, neşe, iyimserlik, şans, güven ve sevecenlik temalarıyla beraber hayatımıza bolluk, bereket enerjilerini de getirecek. Hem ilişkiler hem de maddi konularla ilgili çabaların karşılıksız kalmayacağını, mutlak surette hayat kalitemizin zenginleşeceğini söyleyebiliriz. Her yeni gün yeni şans getirir ve şans doğru zamanda doğru yerde olmakla ilgilidir arkadaşlar. yirmi bir Şubat'ta Güneş, e, ilahi yıldız, doğanın dileğin yıldızı Fomalhaut'la kavuşacak. E, on dokuz sıfır üçte. Bunları zaten hepsini Astrolog Elif Bozkurter Instagram sayfasında e, ritüeliydi, duasıydı, dua dilek saatiydi, detayları verilecek. E, sadece videoda da ayı genel değerlendirmek için atlamamış olmamak adına söylüyorum. E, bu da gene bir dua dilek zamanıdır. Meditasyon için, ritüel için, e, dua etmek, dileklemek için güzel bir dönemdir. yirmi bir Şubat Cumartesi saat on dokuz sıfır üç ile yirmi üç Şubat Pazartesi on dokuz sıfır üçe kadar devam eden bir süreç. Son olarak geldik fırtına öncesi sessizlik. yirmi bir Şubat üç Mart tarihleri arasında Mars-Uranüs arasında sert açılar var. Bu zorlu açılar ani beklenmedik oluşum, beklenmedik çıkışlar, yüksek gerilim ve değişimleri beraberinde getirecek. Bu dönem kazalar, kesici aletlerle yaralanmalar, doğal afetler, gene depremler. Yani şu Uranüs hayırlısıyla e, Nisan sonunda ikizlere geçsin. Bu deprem hikayesi de artık çok ciddi anlamda hayatımızdan uzaklaşsın, gitsin. Gene gene söylüyorum, ben iki bin yirmi, e, özür dilerim, iki bin otuz ikiden önce çok büyük bir deprem Türkiye'de beklemiyorum arkadaşlar. Elektrik enerjisindeki sistemlerde sorunlar e, ve patlamalarla ilgili riskler oluşabilir. Özellikle bu dönemlerde hızlı teknolojik gelişmeler ya da dijital skandallar, sosyal medyada donmalar, e, işte Twitter'ın, Instagram'ın e, çökmesi veya bu şirketlerin e, ne bileyim Meta gibi, X gibi büyük şirketlerde E, yaşanmış bir takım skandalların e, ortaya çıkması veya bu şirketlerle ilgili haberlerin meydana gelmesi söz konusu olabilir. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bence yeterinden bile fazla uzun. Umarım hepsini dinlersiniz. Çok ciddi uyarılar var. E, tutulma olan aylarda videolarımız uzun oluyor. Çünkü tutulmalar dediğim gibi çok güçlü göksel fenomenlerdir ve hakkıyla yorumlamak gerekir. E, o yüzden de biraz uzun sürüyor. Tek tek tüm ayı gün gün tarihleriyle e, burada yorumladım. Sizin için önemli olan tarihleri not edin. Ee, kanalımızın ve videolarımızın devamlılığı için lütfen videolarınızı e, sevdiklerimizle kavuş, e, paylaşmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. E, Mart videosunda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.